Evet, e, asayiş haberlerimize devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Van İl Emniyet Müdürlüğü kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadelesini sürdürüyor. Yapılan çalışmalar neticesinde haklarında toplam elli beş yıl hapis cezası olan yirmi üç şahıs tutuklandı. Kaçak sigara ve akaryakıt operasyonu için de harekete geçen ekipler on sekiz şahıs hakkında gerekli yasal işlem başlattı. Uyuşturucu operasyonlarında ise on dört şüpheli şahıs hakkında farklı suçlardan işlem yapıldı.
Van polisi suça geçit vermiyor. Van İl Emniyet Müdürlüğü kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadelesini sürdürüyor. Van İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar neticesinde haklarında toplam elli beş yıl hapis cezası olan yirmi üç şahıs tutuklandı. Ekipler kaçak sigara ve akaryakıt operasyonu içinde harekete geçti. yedi on üç Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılan çalışmalar neticesinde gümrük kaçağı olduğu tespit edilen altmış sekiz adet cep telefonu, üç bin seksen paket sigara, üç yüz otuz litre akaryakıt, on adet L P G dolumu mutfak tüpü ele geçirildi. Ele geçirilen suç unsurları ile ilgili on sekiz şahıs hakkında gerekli yasal işlem yapıldı. Öte yandan Van polisi kent genelinde haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu ticareti yapan şahıslara yönelik de operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda yüz on dört kilogram eroin, on altı kilo metamfetamin, otuz iki virgül altmış iki gram esrar ve iki adet ekstasi ele geçirildi. Elde edilen uyuşturucu maddelerle ilgili olarak on dört şüpheli şahıs hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapmak, uyuşturucu madde nakletmek ve uyuşturucu veya uyarıcı madde kabul etme ve bulundurma suçlarından yasal işlem yapıldı.